Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Build A Boat yani gemi yapma oyunu oynuyoruz. O zaman hem hızlıca uzatmadan videomuza geçelim. İlk önce bir gemi yapmaktan başlayacağız. Şuradan çapa bloğumuzu kapayalım. Bir tane uyduruk bir tane gemi yapacağım. Pervaneye benziyor daha doğrusu. Şuraya sı- sığar mı arkadaşlar? Sığdı. Tamam.
Eski sesim. Ses yok.
Şimdi dünyanın en güçlü gemisini yapacağım. Bir saniye. Yanları destek yapmam lazım. Şöyle. Biraz kısalttım arkayı.
Oğlum bir de
Jack, jetpack koyalım arkadaşlar şuraya.
nerede o?
Arkadaşlar şuraya jetpack koyuyoruz.
Böyle atayım da bak bu. Bir. Bu. Böyle
Şimdi bu bombayı şöyle çevireceğiz. İç içe yirmi beş tane bomba koyacağız. Tamam, koyuldu. elli. Tamam. Arkadaşlar iç içe yirmi beş tane bomba koyduk. Şimdi bunu bir tane düğmeye bağlayacağız. Bağladım, tamam. Arkadan bağlan bağlanmamız lazımdı bu arada.
Konnichiwa. Selamünaleyküm.
Ya da neyse arkadaşlar şeyden etkinleştiririz artık. Arkaya bağlandı mı? Tamam. Uyduruk sıradan bir gemi yaptım da arkadaşlar. Şey sıkıntı çıktı. Arkadaşlar arkadaşlar şu şey tam olmadı. Heh. Dur bir. Arkadaşlar bir saniye. Heh. Bir saniye ya. Neden bu burada kal? Aa, <laughs> yeah.
Canlı yayın yapıyor da gözükmüyor.
Motor kafa kafamın orada motor.
Büyük yollar hayır oğlum, canlı yayın yapıyor.
Şimdi arkadaşlar F'ye basıp birini ateşleyeceğiz.
Canlı yayın yapıyor.
Arkadaşlar şu bombanın deliği var ya. Çok garip duruyor şu delik. Harbi.
Canlı mı yapıyor?
Şuraya bo bomba attık.
Canlı yapıyor.
Aha. O adamı devrittim galiba. Aynen düştü mü? Düştü gibi. Aynen düştü galiba. Arkadaşlar kardeşim girdi.
Ben.
Kayalıklara meydan okuyorum. Kaç. <laughs>
Ya.
Aralarından geçiyorum derken. Ha, şöyle biraz düzel düzelmem lazım. Çok garip oldu arkadaşlar şu. Top gibi durdu.
Oğlum biraz
Topa benzedi. Harbi. Hepsini etkinleştirdi.
neden ölürsün?
Şu balı balı
Sen hiç ölmezsin değil mi?
içinden geçti arkadaşlar. Nasıl durdum onu ben de bilmiyorum. Harbi. <laughs> Arkadaşlar nasıl durdum ya ben böyle? Bir tane tekerin üstündeyim şu an arkadaşlar. Boşa gitti. Ay oha. Şu an bomba bizi taşıyor. Şaka maka. Abi şeyimiz gitti.
Hadi yaparsın bu işi.
Tamam. O ne? Keloğlan kaldı. Kel Keloğlan'a döndüm. De bu ucu top gibi durdu. Düz düzel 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 Allah.
Allah Allah.
Arkadaşlar öldük.
Selamünaleyküm. Peki abi orada yanımda. Selamünaleyküm.
Ee, yapacağım hile için olmadı. Bakalım. Evet, yeterli malzememiz yok o, o hile için. Ama evet yetiyor biraz paramız. Bu lazımdı. Bir de bize bir hinge blok mu desem, nasıl desem, o blok kremli mi? Ha, şu bloktan lazım arkadaşlar bize. Şu an oyunu bitirdik sayılır.
Ben de konuşayım ben.
Ses gidiyor bu arada. Şimdi arkadaşlar neredeyse bitirdik sayılır. Yani oyun şu an bitti bizi, bize göre. O kadar eminim.
Bekle beni.
Şu an bayağı bir emin konuşuyorum. Çekil sen şöyle. Çekil çekil. Heh.
Tamam.
Şu anda basbayağı oyunu bitirdim.
Nasıl bitirdik oğlum?
Çekil bir. Bak böyle bir şey yaptım.
Bana da.
Bay bay. Oo ben şöyle uçum uçayım şöyle. Allah dur dur dur.
Arkadaşlar başım döndü.
Bakın
Lan oraya nasıl çarptım? Oraya çarpamam. İmkansız. Neyse güzel ilerledik ya. Güzel, aynen güzel ilerledik. Bayağı bir gittik arkadaşlar. Oh, hile yaparak da önceki yaptığımızın daha da üstünde geçtik.
Nereden aldın tutkalı?
Bayağı bir şey geliyor arkadaşlar. Titanyum blok muydu neydi? Beton blok, beton blok şey yapalım.
Nasıl aldın?
Hatta arkadaşlar bunu hile diye kaydedelim. Aynen hile olarak kaydedelim.
Oğlum bana da yer ver.
Yalnız çok güzel oldu. Yazıldı bayağı. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane sen çekil şöyle, tamam. Çeksene.
Ay, yapıştım.
Yapışmasan şaşarım zaten de.
<laughs>
Çok doğru dedi.
Boş bir tane slot indireceğim. Ha? Ne oldu?
Çıktım.
Ha.
Oyundan çıktım.
Evet.
Şimdi geri geliyorum, bekle. Bekle beni bekle, ben de geleceğim. Bekle bir. Bekle oğlum, bekle bekle.
Niye seni beklesin ki?
Ha beklesene.
Arkadaşlar biraz garip denk geldi de bence uçmayacak. Aynen bence bu uçmaz. Dur ya, daha iyi uçmuyor mu? Evet daha iyi uçuyor.
Nasıl
Farkındayım da bir atlayınca bayağı bir düşme seviyesine geliyoruz. Bayağı bir zıplamamız lazım.
Yapayım mı? Adam bug'a girdi. Oyuna airbag açtı.
Arkadaşlar şöyle, ah sona gel geldik sayılır. Ha böyle şuradan geçelim.
Oğlum geldin bile geldin.
Şu an yüz altın falan gelecek neredeyse bize, yani yakın.
Bin bin.
Şöyle silelim işte şunu da. Arkadaşlar bu kadar basit. Yani oyun acayip kolay. Güzel altınımızı aldık. Kaç altın geldi? Kaç? Bence elli. Ha, altmış beş çıktı. Yakın. Arkadaşlar güzel güzel altın kasıyoruz. Evet evet.
Bana da alsana yanına, beni de. Beni de al yanına.
Alınmıyor bu arada, neyse.
Ben de bekle bekle ben koltuk koyayım.
Koltuk koyunca hiç uçmaz.
Biz kadar mahkumuyuz.
Arkadaşlar şöyle yani kaç geldi? elli altı.
Beni de tut kallasana. Beni
Şöyle arkadaşlar.
ya beni de tut kalla oğlum, beni de tut kalla.
Arkadaşlar çok iyi gidiyor.
O zaman
Ay beni bana da şey tut kal.
Aha çok hızlı vardık.
Evet.
Arkadaşlar mükemmel. Ar- birazcık aşağı inmem lazım.
Ben yapacağım. Ama ver.
Sana yapamam.
Ben yapayım ya.
Hayır, altının altının çoğalması lazım.
Ben yapacağım.
Arkadaşlar şöyle gidelim.
En azından on beş
İkinci bitirimiz arka.
Hayır ben yapacağım.
İkinci bitirişimiz mi? Bakayım.
Kendi yaptığım işler.
Aa evet, ilk bitirişimizmiş. Bir önceki bitirişi ilk bitirişmiş. İkinci kez bitirdik. Bu, bu şeyimde tabii hesabımda. Güzel güzel.
Kaç tane tut kaldı?
Evet, kaç geldi altın? O, otuz diyecektim de altmış beş geldi yine.
Bana da versin. Sen beni de tut kalla.
Ne şey gelmiş? Hazine avcısı. Arkadaşlar bir tane güzel bir tane sandık açalım mı? Açtım hadi.
Karışma. Ver yapacağım başka bir şey yapacağım.
Amma şey geldi sanki ya. on yedi blok mu? Tutkal bloğu, fa-, bloğu falan gelmediği için ben bundan bir, bir tane daha açacağım. İki, iki tane yetiyor mu?
Başka gerek yok ver.
Ya ver.
Yok, iki tane yetmiyor paramız.
Başka bir şey. Bana gemi. Gemi
Ha, bir tane daha açtık.
Ya ben bunları kaydetmiştim. Ya niye söylemedin?
Öncekinden fazla bir şey mi geldi?
Ben kırdım.
Öncekinden bayağı bir fazla bir şey geldi.
Kimse gelmedi.
Bunda pasta var mıydı ya?
Ya gelme.
Al. Al başlat bunu.
Başlatma. Ya. Arkadaşlar on bir dakika olmuş, çok iyi. Benimki orada kalmış.
Bir tanesi.
Arkadaşlar biraz daha oynayıp videomuzu kapatacağız. Ee, bir sonraki bir sonraki serisi on like'ta.
On bin desene, on bin.
Hızlıca gidelim.
Bir tane.
Ay dur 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 dur. Çok çok yukarı çıktım. Ha, tamam. Güzel aslında bura. Aynen daha iyi.
Hı? Hı? Ne yaptın oğlum sen?
Hedefi tuttur ateş. Dur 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 lan. Lan.
Yok
Aha daha iyi, yürüyorum.
<laughs>
Şu an havada yürüyorum arkadaşlar.
Gidiyorsun.
Ne silmeye karar. Aha şurayı tutturacağım. Üstü tuttursam acayip iyi olurdu. Burayı tutturabildim. Aha şurayı tutturayım. Arkadaşlar buradan da aşağı atlasam ne olur? Bir bugmuk olup bayağı bir para verir mi acaba? Kaç verdi? Arkadaşlar bayağı az verdi. Arkadaşlar şu kutuyu da açalım. Güzel bir şey çıkmazsa video kapanır. Hadi bomba iyi de. Diğerleri çok alakasız şeyler çıktı.
Kıracağım mı?
Arkadaşlar bir, bir, bir sonraki bölüm için on like gelince bir sonraki bölüme gideceğiz. O zaman videomuzu kapatalım. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bekle ben de yanına geleyim.
O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun kardeş? Neyse o zaman videomuzu kapatalım.
Gibi deniz.